Arkadaşlar, Ehl-i Sünnet kanalıma hoş geldiniz. Sizlere harici fırkası nedir? Bundan bahsedeceğim. Harici fırkası Müslüman gruptan, Ehl-i Sünnet gruptan, yani bir Müslüman grup düşünün. Bu gruptan ayrılıp bu gruba silah çeken kişiler harici fırkasıdır. Yani en güzel anlatım şekli budur yani. Yani bugün IŞİD kafası harici fırkasıdır. Mesela bir video izledim. Adam diyor 2 rekat namaz kılacağım. Direkt onu öldürüyor. Sen diyor dinden çıktın. Bu kafa harici fırkasıdır. Tekfir ediyor. Sen diyor dinden çıktın. Seni öldürüyorum vesaire. Yani hariciler Müslümanların canlarını, mallarını, namuslarını helal kılarlar. Yani bugünkü IŞİD zihniyeti ve benzeri gibi örgütler harici fırkalarıdır. Yahudi ve Hristiyanlara inen ayetlerle Müslümanları tekfir ederler, şirkle suçlarlar vesaire, Müslümanları tekfir ederler. Kur'an-ı Kerim'i okurlar, okudukları Kur'an boğazlarında kalır. Yani okudukları Kur'an'ın manasını, hikmetini anlayamazlar. Yani boğazlarından inmezler, dinden çıkarlar. Tekfir ederler Müslümanları. Yani ilk harici Peygamber Efendimizin döneminde çıkmıştır. Peygamber Efendimiz'i adaletsizlikle suçlamıştır bu kişi. Peygamber Efendimiz'e adaletli ol demiştir. Böyle suçlamıştır. Ondan sonra Peygamber Efendimiz de etrafındaki kişilere demiştir. Bakın dikkat edin, bunun soyundan arkasından bir nesil gelecek. Kur'an okuyacaklar. Okudukları anda dinden çıkacaklar. Vesaire vesaire diye hadisleri var. Haricilerle ilgili. Haricileri hani yetişirseniz, ben yetişirsem vesaire falan diye bayağı bir hadisleri var. Haricilerin katledilmesiyle ilgili. Ondan sonra Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Ali döneminde çıkmıştır. Hazreti Ali'yi öldüren kişilerden birisi haricilerdir. Hazreti Ali'yi de tekfir etmişlerdir. Yusuf suresinin 40. ayetini delil getirmişlerdir. Ve Hazreti Ali de onlara bu ayetin hani yanlış anladıklarını söylemiştir. Yani Hazreti Ali şeriatla hükmetmiyor diye suçlamışlardır. Yusuf suresi 40. ayeti delil getirmişlerdir. Tabi Yusuf suresi 40. ayetin hükmü farklıdır. Yusuf Aleyhisselam dönemiyle ilgilidir. Tefsirlerden okuyabilirsiniz.
Yani şu zamanda da hariciler çıktı. Müslümanları tekfir ediyorlar. Müslümanların kanlarını, mallarını, namuslarını helal sayıyorlar. Yahudi ve Hristiyanlara inen ayetleri Müslümanlara delil getiriyorlar. Ondan sonra yaşları bunların odaklandıkları kişiler yaşları küçük olanlar. Yaşları küçük olan çocuklara musallat oluyorlar. Onları kandırmaya çalışıyorlar. Yani kendileri İslam'a davet ediyormuş gibi görünüyor ama zehirliyorlar çocukları. Yani yanlış, bozuk akideyle zehirliyorlar. Mesela hariciler kendilerini patlatmayı helal görüyorlar. Mesela IŞİD kendini canlı bomba yapıyor. Yani bu bidat yani. Böyle bir şey yok yani. İslam'da böyle bir şey yok. Kendini patlatıyor, intihar ediyor. Mesela kendini patlatmayı helal görüyor. Vesaire bir sürü hani İslam dışı bidat ehli şeyleri var. Yani genel bunların şeyi hani Müslümanları tekfir ederler, şirkle suçlarlar vesaire. Ondan sonra Yahudi ve Hristiyanlara inen ayetleri Müslümanları delil olarak gösterirler. Müslümanların canlarını, mallarını helal kılarlar. Yani bunların ana kaynağı Suudi Arabistan'daki bozuk bir grup var. Vahabi grubu. Yani bunların şeyi ana kaynağı oradan geliyor. Hani bunlar onların itikatlarını, bozuk itikatlarını yayıyorlar insanlara. Mesela size hadis delil getirirler ama hadis değiştirmişler. Hadisi değiştirmişler. Tefsir delil getirirler. Tefsiri değiştirmişler. Hani bunlara delil olarak ehl-i sünnetten delil getirin. Tefsir kitaplarından delil getirin. Peygamber Efendimizin sünnetlerinden delil getirin. Sizlere cevap dahi veremezler. Mesela diyorlar kabirde Kur'an okunmaz. Direkt bunlara delil getirin. Alimlerden, mezhep imamlarından vesaire. Mesela kabirde dua edilmez. Kabirde nasıl dua edilir? Kabirde bir zat vardır. Mesela örnek Allah katında değerli biridir. Allah'ım şurada yatan zat adı hürmetine benim duamı kabul eyle dersiniz. Bunda sıkıntı yok. Hani bununla ilgili bir sürü deliller var ehl-i sünnette. Hatta Kur'an-ı Kerim'den bile delil var. Eğer isteyenlere verebilirim. Yani Yahudiler bile Peygamber Efendimiz'i vesile ediniyorlar. Ve Allah Teala da onlara yardım ediyor. Tabi Yahudiler de Hani onlardan da belki çok az, belki de bilmiyorum, iman edenleri de vardır. Gibi gibi vesaire. Yani dediğim gibi IŞİD kafalılar vesaire, tekfirciler, harici fırkalarıdır. Bunlara delil olarak tefsirlerden, hadislerden, alimlerden, mezhep imamlarından delil getirebilirsiniz. Zaten bunlar mezhep imamlarını kabul etmiyorlar. Neden? Çünkü İslam'ı en iyi şu an insanlardan bilen şu an yani mezhep imamları gelmiştir. Sonralardan, peygamberlerden, sahabelerden sonra İslam'ı en iyi bilen mezhep imamları gelmiştir. Ve onlardaki ilimler de insanları aşılıyorlar. Mezhep diye bir şey yoktur diyorlar. Şu yoktur, bu yoktur diyerek. Yani bu kitabı öğrenmenizi istemiyorlar sizin yani. Gel diyor, bende şöyle bir ilim var. O da değiştirmiş. Yani onlardan size attıkları delillerin direkt kaynaklarına ulaşırsanız değiştirmişler, hep tahrif etmişler. Dediğim gibi harici fırkaları yani Müslümanları tekfir eden gruplardır.